Herkese Peryön'ün ikinci gününden Kariyer.net'ten herkese tekrar merhaba. Şimdi yanımda Yıldız Holding'den Tuğçe Hanım bizlerle birlikte. Tuğçe Hanım'a bazı sorularımız olacak. Onları yanıtlamasını isteyeceğim. Tuğçe Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Sizlerle birlikte daha da iyi oluyoruz. Sizlere bazı sorularım var dediğim gibi onlardan dilerseniz başlayalım.
Hı hı.
İlk sorumuz, bu kongrede sizce en önemli konu başlıklarından hangisi ele alınıyor? Bunu neden önemli buluyorsunuz?
Tabii hem tüm dünyada hem de İstanbul'da, Türkiye'de yapay zeka çok kritik odak noktalarından bir tanesi. Bu sebeple de bugünkü oturumlarda özellikle HR Tech sahnesi benim dikkatimi çekiyor. HR Tech sahnesindeki konular hem işimizi nasıl geliştireceğimiz, insan odağıyla nasıl hareket edeceğimiz, bunu yaparken teknolojiyi, yapay zekayı işlerimize nasıl entegre edeceğimizle alakalı yeni vizyonlar duymak ilgimi çekiyor açıkçası.
Süper. O zaman bir yapay zeka sorusu gelsin. Yapay zeka ile devam edelim.
Hı hı.
Kurumsal hayatın yapay zeka ile değişen yapısı liderlik anlayışlarını nasıl etkiliyor? Bir profesyonel olarak yapay zekayı işinize nasıl entegre ediyorsunuz ve çalışanlarınızla bu konuda nasıl bir işbirliği sağlıyorsunuz?
Şöyle söyleyebilirim. Öncelikle liderlerle baktığımızda liderlik bakış açısı giderek her şeyi bir potada eritmenizin gerektirdiği bir noktaya geliyor. Bunun içerisinde hani geçmişten bugüne bakıldığında tabii ki strateji, finansal bakış açısı, çeviklik çok kritik özelliklerken bunlarla birlikte insan odaklılık ve teknolojiyi hem işlere entegre etmek, verimliliği arttırmak hem de bunu yaparken insanın önemini, faydasını da ortaya çıkarmak bir liderin olmazsa olmazları haline gelmeye başladı. İlk sorunuzu bu şekilde yanıtlayabilirim. Biz Yıldız Holding olarak ne yapıyoruz noktasında da şöyle örnekler verebilirim. Öncelikle tabii ben iş alım merkezinden sorumluyum Yıldız Holding içerisinde. Dolayısıyla iş alım cephesinden öncelikle bu sorunuzu yanıtlayacak olursam bizim neredeyse sürecimizin ayrılmaz bir parçası haline geldi yapay zeka. Tabii ki klasik bir çalışan olarak her noktada faydalanmanın haricinde süreçlerimize ciddi anlamda entegre ettik. Nedir bunlar? Örneğin değerlendirme aşamalarımızdan bir tanesi standart bir şekilde ön değerlendirme aşamamız son 2 yıldır yapay zeka temelli yapılıyor ve bu bize çok ciddi bir fayda sağlıyor. Bununla birlikte Genç Yetenek Projemiz JOB sürecinde yine 45 günlük bir tasarruf sağlayan bir yapay zeka değerlendirme adımını entegre ettik süreçlerimize. Bu da yaklaşık bir 3 ay kadar süren değerlendirme sürecinin 45 gün kadar kısalmasına sağlamış oldu. Dolayısıyla çok ciddi bir tasarruf etme imkanımız oldu.
Evet, evet.
Bunların haricinde tabii ki iş alım süreçlerinin dışında çok yeni uygulamaya aldığımız süreçler var. Hem tahminleme projelerinde kullandığımızı söyleyebilirim yapay zekayı. Ve bütün bunların haricinde bir de çok yeni üretken yapay zeka kullanımını tüm çalışanlarımıza açtık bu hafta başında. Dolayısıyla şu anda çalışanlarımız AI'yi bir asistan olarak kullanacaklar tüm işlerinde. Hem sunum hazırlamalarında hem kendileri çalışmak istedikleri konularda hem proje hazırlıklarında her türlü faydalanabilecekleri bir yapay zeka asistanını hayata geçirdik. Bunun da sonuçlarını şu anda heyecanla bekliyoruz diyebilirim.
Süper, çok güzel. O zaman bir yapay zeka sorusu daha gelsin hazır yapay zekadan bahsetmişken. Şöyle bir soru geliyor. Tabii ki biliyoruz yapay zeka kullanımı çalışanların görevlerini daha verimli hale getiriyor. Fakat bu verimlilik sürecinde onların iş tatmini üzerine nasıl bir etki yarattığını düşünüyorsunuz? Verimliliği artırırken çalışan motivasyonu da aynı zamanda nasıl sağlanabilir?
Tabii uzun zamandır hem yapay zeka konusu hem insan konusu, görevlerin değişecek olması, bazı rollerin belki kapanacak ya da farklılaşacak olması tartışma konusu. Bütün bunları bir arada değerlendirildiğinde hep bir acaba yapay zeka bizim işlerimizi nasıl etkileyecek tarafı gündem oluyor. Ama az önce liderlik konusunda da bahsettiğimiz gibi aslında hem liderlerin hem insan kaynakları liderlerinin yapay zekayı, teknolojiyi işlere entegre ederken verimliliği sağlamanın temelde çalışanlara olan faydasını ve insan odağını aynı potada eritmek gerektiğini düşünüyorum. Bunu vurguladığımızda aslında çalışanların yaptıkları özellikle operasyonel süreçlere bir fayda sağlaması, verimliliği arttırması yönünde yapay zekayı konumlandırırsak çalışanların tüm süreçlerini daha katma değerli işlere ayırabilmeleri için aslında ciddi anlamda bir zaman kazanımı söz konusu olacak. Bunun da daha katma değerli işlere verecekleri daha fazla zamanla ilgili çalışanların motivasyonlarını pozitif yönde etkileyeceğini düşünüyorum. Totalde aslında şunu söyleyebiliriz. Tüm yaptığımız uygulamalarda insanı birinci önceliğe koyarsak, insanın etkisi ve katma değerinin altını çizersek bunun motivasyonunda pozitif etki yaratacağına inanıyorum.
Peki Tuğçe Hanım, çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbetti. Değerli yorumlarınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Davetiniz için de görüşmek üzere.